Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ne yapacağız Brawl Stars'ta? Brawl Stars'ta sizi bir adım daha öne götürecek taktiklerle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda Brawl Stars taktikleri olacak arkadaşlar. Bu taktikleri yaparak sizler de çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylememde fayda var. Öncelikle arkadaşlar muhakkak yapacağınız şey ne biliyor musunuz? Burada yapacağınız şey arkadaşlar kontrolleri düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunu size göstereceğim. Bu gerçekten çok basitmiş gibi görünüyor ama kontroller oyundaki gerçekten her şeydir arkadaşlar. Onu da size göstermemde fayda var arkadaşlar. Şöyle kontrolleri düzenle. Örneğin bakın ulti. Benim ultim her zaman buradadır arkadaşlar. Bu şekilde. Bu vuruş da her zaman bu biraz sağ kısımda kalır ve bunlar biraz gördüğünüz gibi boyut olarak büyüktürler arkadaşlar. Bunun sebebi ele daha hızlı gelmesi ve böyle daha çok oynatabilmemin sebebi arkadaşlar. Yani bu şekilde yaparsanız çok çok iyi olur sizin adınıza söyleyeyim arkadaşlar. Tabi siz aranızda iki parmak oynayan, üç parmak oynayan falan vardır arkadaşlar. Bu ayrı bir muamma. Sizler bu kontrolleri düzenlediniz arkadaşlar. Bunu düzenledikten sonra kupa kasmak için arkadaşlar bir karakter gözünüze kestirin. Mesela hangi karakter diyelim arkadaşlar? Mesela diyelim Melody. Gözünüze kestirdiniz değil mi arkadaşlar? Bu karakteri fullleyin. Yani bütün altınınızı, her şeyinizi buna basın arkadaşlar. Bütün altınınızı falan buna bastığınızda çok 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 iyi olur. Seviye yükselir. Aksesuarını, yıldız gücünü, her şeyi alırsınız arkadaşlar. İşinize yarar. Oyunda seviye ve yıldız gücü gerçekten çok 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 önemli. Bunu da söylememde fayda var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Onun haricinde başka sizi haritaya göre karakter seçmeniz lazım arkadaşlar. Mesela bakın diyelim bu knockout haritası direkt baktım. Mesela bu knockout haritasında uzun mesafeli karakterler. Örneğin Piper burada oynanmaz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi çok böyle çalı var. Aniden üstünüze Edgar atlayabilir, farklı karakterler atlayabilir. Yani haritaya göre karakter seçmeniz çok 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 önemli arkadaşlar. Onu da söylememde fayda var dediğim gibi. Artı arkadaşlar burada hesaplaşma modlarında oynamanızı öneririm. Özellikle üçlü hesaplaşmada. Çünkü üçlü hesaplaşmada arkadaşlar çok iyi bir şekilde kasabilirsiniz. Çünkü hesaplaşma, hatta size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın örneğin çok düşük seviyeli bir karakter alayım arkadaşlar. Mesela kim olabilir burada? Trunk değil. Mesela burada Berry alayım arkadaşlar. Hesaplaşma haritamıza bakalım. Mesela burada Berry oynayacağım.
Üçlü hesaplaşma dedim arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Üçlü hesaplaşma kasma gerçekten çok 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 basit. Çünkü 4 takım giriyor. Bir takım elendiği gibi eksi yeme riskiniz ortadan kalkıyor. Çünkü 3. takım olarak kalıyorsunuz. Yani bu yönden çok iyi arkadaşlar. Üçlü hesaplaşmaya girdiniz, otomatikmen pusun bir yere. Son bir takım kaldı de bir takım elendi, ondan sonra ortaya çıkarsınız. Ne de olsa eksi yeme gibi bir durumunuz kalmıyor arkadaşlar. Mesela Berry'i aldım bu haritada. Hızlı bir şekilde küplerimizi alacağız. Bu arada Berry'nin bendeki seviyesi çok düşük arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Bakın şuradaki küpleri hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Rakiplerimiz bu tarafta bize doğru gelecekler. Tabi aksesuar çok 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 önemli arkadaşlar. Mesela Berry'nin şu geri itme aksesuarı falan var. Onlar ayrı bir güzel arkadaşlar. Onu söylememde fayda var. Bakın şu çalda adam var. Bizim adamı aldı gördüğünüz gibi. Bak internet bir dakika. Abi internet çok sıkıntı. Bu benim üstüme atlamadı neyse ki. Tamam. İki arkadaşımız da yok edildi. Randomlarla bir de kasacaksanız. Bakın sizin takım arkadaşlarınız olursa çok iyi olur ama randomlarla muhakkak pusun arkadaşlar bu şekilde. Şimdi halen 4 takım var. Bakın dediğim taktik nasıl biliyor musunuz? Bir takım kaldığında ortaya çıkacaksınız. Bak mesela bunun canı azdı. Buna vurmakla hata yaptık örneğin. Evet bak şimdi burada Max var. Max bizim üzerimize oynayacak. Hemen rakibimize şöyle can verelim arkadaşlar. O da gitti tabi. Bak şöyle. Gene internet sorunu zaten her videoda vazgeçilmez internet sorunu arkadaşlar. Ya bu internet sorunu neden böyle anlamıyorum yani. Süper çekiyor ama bak mesela 12 yüklü. Bak mesela 3. kaldık gördünüz mü? Bak ne kadar randomlarla kötü takım geldi, tam bunu anlatmaya çalışıyorum. Bak şu an eksi yemeyeceğiz. Bak gördünüz mü? Eksi yemedik. Yani üçlü hesaplaşmada çok rahat kasarsınız arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Çünkü üçlü hesaplaşmada bir takım gitti mi otomatikmen işiniz tamamdır arkadaşlar. Mesela diyelim savaş topu oynayacaksınız, takımınız da var. Mesela bu haritada örneğin ne oynanır biliyor musunuz? Biriniz Edgar alacaksınız. Bak ne kadar Edgar karşı rakibe gelse de sevmediğim bir karakter olsa da Edgar gerçekten iş yapıyor. Yani her haritada Edgar iş yapar arkadaşlar. Yapacağınız olay çok basit. Ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Takımınızdan biri Edgar alsın, biri Mac alsın, biri de Mortis alsın arkadaşlar. Bak Mac uzaktan iyi iş yapar, Edgar yakından iyi iş yapar. İyi bir Mortis oyuncusu varsa takımınızda o da golleri çok rahat bir şekilde atar arkadaşlar. Ondan dolayı muhakkak Takımınızda şu Edgar, Mac ve Mortis, bu üçü muhakkak olsun arkadaşlar. Yani sadece bu üçüyle bile kasarsanız var ya, şu karakterlerde kupa sıralamasına bile çok rahat bir şekilde gelirsiniz. Bunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ayrıyeten aşamalıya gelecek olursak, aşamalıda yapacağınız en güzel şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Aşamalıda her sezon hiper şarjlı karakterler geliyor. Bu karakterler çok güzel iş yapıyor. Bunları alabilirsiniz. Bunlar güzel iş yapıyor dediğim gibi. Ve karakter seçimi aşamalıda çok önemli. Mesela elmas kapmacada çok çalı olan bir harita varsa Donk oynamanızı öneririm. Çünkü Donk çok çok iyi iş yapar arkadaşlar. Onu söylememde fayda var. Onun haricinde Brawl Stars'ta yapacağınız başka kupa kasma hızlı nedir biliyor musunuz? Siz bütün karakterlerinizin hepsini 500 kupaya getirin. Birinci hedefiniz bu olsun. Bak çok rahat kasarsınız böyle. Mesela diyelim bakın şimdi. Turunk 109 kupada. Turunk'u 500 kupaya kadar çok rahat getirirsiniz. 500 kupaya kadar tamamen botlar geliyor. Bak yani bot dediğim hem normal bot hem de böyle oyuna yeni başlamışlar falan arkadaşlar. Size verdiğim taktikleri bilmeyenler. Tunk'u aldınız, 11 seviyeye getirdiniz, direkt 500 kupa. 500 kupaya getirdiniz, bitirin. Sonra Beli aldınız, 500 kupaya getirdiniz, bırakın. Zaten 94 tane karakter var bakın. Sizin hadi 94 karakter var, sizin 50 tane karakteriniz olsun. 50 karakteri de 500 kupaya getirdiğinizi düşünün. Bayağı bir kupanız oluyor arkadaşlar. Yani ondan dolayı kupa kasmak için düşük karakterlerinizi 1000'e getirin. Mesela diyelim ki buraya geldiniz arkadaşlar. Mesela bir karakterinizi 1000'e getireceksiniz. Mesela diyelim 800'lü kupalarda mesela Colt. Mesela bende 865 kupada. Sizde de bu şekilde olduğu zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Colt'u 1000'e getirmeye uğraşmayın. Eğer hedefiniz tabii hedefiniz kupa kasmak değilse, karakter yükseltme ise o şekilde. Mesela benim hiç böyle kupa yükselme gibi bir hedefim yok arkadaşlar. Yani ben kupa kasmıyorum. Burada sevdiğim karakterleri 1000 kupaya getiriyorum. Mesela Bull, Hank, Angelo, Meeple, Byron mesela. Bunlar zor karakterler. Melody özellikle. Bunları 1000 kupaya getiriyorum sevdiğim karakterler olduğu için. Ama eğer kupa kasacaksanız yapacağınız en güzel şey dediğim gibi arkadaşlar, tüm karakterlerinizi 500'e getirin. Bir diğer karaktere atlayın. Her karakteri 500'e getirdiğiniz zaman otomatikmen hesabınız çok kupalı görünür. Mesela 50 karakteriniz var. Bak 50 karakter çok az bir şey. 50 karakteriniz var değil mi arkadaşlar? Her birini 500 kupaya getirdiniz mi 50 çarpı 500'den çok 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 iyi bir kupa sayısına ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Yani en basiti, tabii sizin 50 karakterden daha çok karakteriniz vardır. Diyelim 70 karakter. 70 karakterin hepsini 500 kupaya getirirseniz çok güzel olur. Tabii bunların içinde 1000'e getirdiğiniz 700, 800 olanlar falan da var arkadaşlar. Tabii bunlar da Daha çok kupanızı arttırır. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat kupa kasarsınız. Videomuz buraya kadar olsun. Bu videoda sizlere oyunun temel şeylerini gösterdim. Hızlı bir şekilde kupa kasma taktiklerini gösterdim. Eğer sizler bu videoyu beğenirseniz ben sizlere daha da çok bu şekilde videolar atarım. Bu videolar çünkü güzel arkadaşlar. Mesela oyunun tamamen tekniklerini çözdüğünüz zaman, oyunun biçimini çözdüğünüz zaman çok rahat bir şekilde kupanızı kazanır, hesabınızı büyütürsünüz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu eğer beğenirseniz bu taktikleri uygulamalı bir şekilde sizlere gösterebilirim. Mesela tüm karakterleri sıra sıra 500'e getirme bir gün içinde çok rahat bir şekilde de gelir kazanma serisiyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.